Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz hocam? Beklediğimiz gün geldi. F C Mobile'de Tots'lar sahneye giriş yaptı. Saat gecenin beşi babacım. Gece beşte girdik, sabah video isteyelim diye. Tots'lar geldi, babalar geldi. Bugün kimler geldi onları inceleyeceğiz hocam. Neler gelmiş bakacağız. Yanımızda FIFA'nın gurmesi Sayın Tolga Bekdemir var. Hoş geldin Tolga.
Hoş buldum abi.
Bu videoya bir like sayısı söyle. Bak FIFA kitlesi böyle sağlamdır ha, dediğini de yapar. Direkt yapsınlar. Başka bir şey değil.
Abi ben buraları bilmiyorum. dört desem gelir mi yoksa üç mü diyeyim?
beş geldi say. beş gelmezse ben kitlemi tanımıyorum. Beyler ulan utandırmayın ben Tolga'ya. beş bin like'ı vurun abi. Gör yarın bakıyorsun hemen beş bin like kardeşim.
Tamam o zaman beş gelsin abi. <chuckles>
Tamam haydi ödül al dedik hocam. Ödül al dedik. Team of the Season. Diyor ki anılar, anlar, sihir. E A Sports F C Mobile sezon takımıyla sezon tüm hikayelerini kutlayın. Premier Lig, Bundesliga, La Liga, Serie A, Lig bir, McDonald's dahil olmak üzere üst liglerin bu sezon öne çıkan TOTS oyuncu öğeleri olacak. Her hafta keşfedin falan filan. Bir TOTS daha var. Yeni Division Rivals ödüllerinde yüz dokuzluk oyuncular mı var lan? Division Rivals derece...
O maş.
Oğlum iyiymiş lan Tolga, oynayarak yüz dokuzluk oyuncu alabiliyorsun ha.
Çok iyi bu arada.
Valla F C'nin en sevdiğim kısmı para yatırmadan da oynayabiliyorsun. Yani en güzel kısmı bu. Tekrar hocam burada ne var? Kullanıcı etkileşimi, anketi, ankete katılırsınız. Bunu geç. Extra time sezon pick diyor. Sezon takımı geldi. Uzatma günlük seçim etkinliği, haftalık sezon seçimi sunuluyor. İş gelmiş. Yani bunların hocam paketini de belki açarız. Açacağım biliyorsunuz. TOTS kısmı F C Mobile sezonun takımı böyle göndermişler. Bölüm elli beş TOTS artı Lig bir McDonald's pazartesi yirmi sekiz Nisan, yani bugün. Üzerine Premier Lig geliyormuş hocam altı Mayıs'ta. Bundesliga, Serie A, La Liga, U T O T S geliyormuş hocam falan filan geliyormuş. yüz Van Dijk kim umursar lan? Tamam. Çapraz dedik baba. Yetenek avı, kamp bileti bir tane aldık. bin iki yüz elli cevher, X P yıldız bileti kredisi sekiz yüz. TOTS yıldız bileti diye bir şey gelmiş. Yıldız biletine bir göz atalım abi. Oğlum biz bunu bana aldırdınız, yüz on iki yap dediniz, yüz yedilik Matthäus yüz onluk gelmiş. Tolga.
Sefa işiydi değil mi abi onu yaptıran?
Ama yok, haklı. Kırmızı gelmiş. Yani bunun orijinali yüz beş bunun kanka.
O zaman biz haklıyız yani.
Evet biz saplamışız. Koymuş olarak yorumladık. Ama Matthäus satıp bunu koyup idareten de bir şeyler de yapılabilir tabii ki. Hocam burada yine Mascherano'lar var, Tots'lar var, Elmaslar var, Mascherano'lar var. doksan dokuzluk bir şeyler var. Birkaç parça var. yüz beşlik Carragher gelmiş hocam. Kim bu? James Carragher. Hocam sağ bek. Şöyle üç yüz üç yüz Mascherano Toure gelmiş. Ay Yaya Toure mi gelmiş lan?
Benim bildiğim tek o var abi Ture olarak.
Kolo Toure de var oğlum. Niye öyle diyorsun?
Tam Yaya mı gelmiş ama?
Yaya gelmiş, arabayla gelmemiş.
<chuckles> Bir de videoya devam et.
Komedi. Varım varım. Hocam Matthäus'u da gördük zaten. Burada da bunlar var. Tümünü topla diyelim hocam. Tümünü görmeyen ebesinin şeyini görsün gibi. Aktivite kısmı mavi mavi yanmış. Günlük giriş ödülleri. Aa tost diyor. Ah ilk tost.
He, dandikten verdi.
H O Tolga. Başka bir şey değil yani. Tamam.
He, verdik demek için he.
Öyle. Hocam burada tost başlangıç var. on altı R Maicon çekilebiliyor sağ bek. Lan lam aldıydık ha.
Alak. Alak abi. Lamı satak bunu kullanak.
Kanka ama bunun kırmızısı yüz altı.
He.
Yani yüz birlikmiş. Film yapıyor da yüz altı getirdik diye F C'nin yönet-, yönetimi daha çakal biraz.
Bir takım çakallık kokuları sezdim.
İlk satın alma bonusunda güzel yeni bonuslar gelmiş. Ulan diğerlerini ben kullansaydım keşke ya. Günlük takviye falan filan gelmiş hocam. Yıldız biletine zaten baktık. Uzatmalar kısmındayız. Uzatma kardeşim. E A Sports Tını Game. Etkinliklere neler gelmiş abi? Günlük seçimler kısmına gelen oyunculara bir bakalım. Hop sezon ödülü yüz. Tamam buradan para kasabiliriz. Ücretsiz seçim seksen doksan dokuz seksen yedi geldi. Niye içimden seksen yedi seçtim ya? Hop.
Hiçbiri gelmemesi de çok ayrı bir detay oldu.
Aynen şu, şu beşli giymiş bu arada. Avantajlı seçimlerde yine yirmi beş F C kullanıp yüz yedilik dahi oyuncu çıkarabiliyormuşuz. Parça kullanabiliyormuşuz. Parçanın sonunda yüz iki yüz dokuz oyuncu seçebiliyormuşuz. Tost seçimi buradan da yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Gayet tamam, bildiğimiz etkinlik Tots evrilmiş. O Matthäus'u yüz on üçe kadar ev, e, verev yapabilirsin demişler. Takaslarda seksen milyon altında yüz dört yüz dokuz var reis takas kısmında. Hocam yeni takaslar gelmiş. Tots parçası diyor. Tolga hayırdır?
A, biri Mario Gomez dedi. Tosmos. Nerede o?
Mevcut oyuncu verdiğinde buna yüz artı gen Tots oyuncusu veriyormuş. Limit yok diyor.
Güzel.
Jeton veriyor.
Güzel. O
Bunu veriyor. Aa.
Aha Matthäus.
Matthäus. Star Pass'ten yüz altı gen Matthäus. Tots parçası yüz beş gen oyuncu, yüz üç gen oyuncu olabilir mi?
Eee, çok şey istiyor diye yorumladım ama.
Ne bekliyordun lan dana? Ha, emek vereceksin.
Aha.
Konami'ye üç bin beş yüz lira, dört bin lira ve yatırmayı biliyorsun. Şurada iki oyun oyna diye F C'nin kalbini mi kırıyorsun?
Kral, eee, parasını verip de alıyorum yani. Burada çık kötü çıkarsa ne yapacağım? Verdiğim parayı geri alabiliyor muyum?
Biz F C Mobile taraftarları olarak emekten yanayız. Paracıların, paraların köpeklerinden yana değiliz.
Paralı köpekler! Bu kadar ağır hakaret ediyorum.
Es, ayrıca P E S videosu da bugün akşam dörtte yayında. Şimdi o <laughs> yüz, yüz dokuzluklara bak.
Benimki de akşam üçte.
Bir seviyeden de. Van Basten, Thuram, Henry, Gerrard, Alorain, Donnarumma, Neves, Dembele. Tolga Dembele'nin hızı yüz yirmi yedi bir seviyede.
Ya iki seviye olursa?
iki yüz üç.
Oha.
Öyle artıyor burada. Marquinhos abi <laughs> Davet.
Bu nasıl bir şey?
Tolga'ya da iteliyorum yalan bilgileri biliyorum. yüz beşlik yüz beşlik hocam. Burada Henry babanın hızı kaç? yüz yirmi sekiz. Thuram yüz on dokuz. Van Basten yüz yirmi bir. Güzel. Vallahi bunların hepsi çok iyiymiş ha. Takaslarla tostlarda bayram etmeye geldik artık. Takas yapacağız abi. yüz dört yüz dokuz falan da veriyormuş burada. yüz altı gen oyuncu. İlk takasımı yapayım mı Tolga? yüz dört yüz dokuz.
Yap abi.
İlk tostumuz girsin mi?
Girsin de inşallah yüz dört yüz altı altı gelmez amin.
Gönder bakayım Tots. Ya şu geliş ayrı bir karizma. Oo, o hangi seste renk ne ya?
O ne oğlum? Bu hangi ülke? Abo. Geçmiş olsun abi. Geçmiş olsun.
Of ana. Of ana. Gay geldi hocam. Ayrılabiliriz.
Biz şimdi
Teşekkür ederim. iki milyona takas varmış. Basayım mı? yirmi milyon mu iki milyon mu?
iki milyar diye bence.
Kaç para oluyor bu? Yani yirmi milyon, yirmi milyon mu iki milyar mı bu?
yirmi milyon mu lan o? Abi yirmi milyon çünkü bizde iki milyar parası soldaki bizde görüyorsak yirmi milyon bas bas.
Ha tamam. Bir tane.
Bu ne oğlum?
Ant-Man tamam. Hayırlı işler. Dağılabiliriz hocam. Teşekkür ederim.
Bence basak satılabilir miydi ama satılamaz mı?
Tots gelmiş. Anasında ne var? Sezon takımına hoş geldin. Hoş bulduk. Lig bir M. Tamam. Tots finalde yüz yedilik oyuncu veriyormuş. Güzel. Bu ödülleri alabiliyormuşuz. Güzel. Bunları alabiliyormuşuz. Güzel. Bayağı oynayanacak. Hoşuma gider. İkon oyuncular gelmiş. Tots ikonlar. O, Okocha falan var lan C J. Genk maçı var diyor. İkon seçimi yapabiliyorsun diyor yüz altılık. Tamam, eğlenceli duruyor abi. Okocha böyle oynayarak en son yüz dört Okocha mı alıyorum? yüz dört Okocha'yı da bir yerlerinize teşekkür ederim. Lig bir kısmına geldik hocam. Burada Tots biletleri, ödüller falan alabiliyoruz. Oo, bayağı güzel oynamalık etkinlikler var ha. İyi var, uzun zamandır oynayamıyordum. yüz üç yüz yedilik oyuncu, yüz dörtlük Doe ya da Mascherano alabiliyoruz. O burada günlük bonus varmış. Günlük bonusa bir tıklayabilir miyim? üç beş doksan yedi. Tıklansam ne olur ki buna? Buna tıklasam ne verebilirsin bana? Eyvallah, Weigl verdi. Burada öğe takası yapabiliyoruz. Bak bu parçacıklarla bin beş yüze Henry alabiliyoruz. bin iki yüz elli Van Basten. Şu an oyunun o zaman en iyisi Henry mi? Tolga sence? Herhalde böyle ha.
Evet abi. Ya bin beş yüze koymuşlarsa.
Ama bende net net var. İngiltere var mı burada? İngiltere bun, ama bunlar da açacak. Bunlar da Lig bire efsane.
O zaman şimdi oğlum bu nasıl Lig bir efsanesi ya? Çok saçma.
Nasıl?
Pa şimdi he, efsane olarak koymuşlar doğrudur da Lig bire bunları koymuşlarsa farklı efsaneleri de koyabilirler diyorum.
Lig, aynen Lig birde Gerrard'ın ne işi var lan?
Van Basten var abi en mantıksız olan.
Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Terim görüntüye geldi.
O zaman değişik efsaneler
Aydınlanma yaşadım. Shevchenko üç yüz mü? Biz var ya dört milyar verdik Shevchenko'ya.
Tamam. Gayet güzel, güzel. Ben mantık mantıklıymış hocam. Bunun şimdi siz benden daha iyi bilirsiniz. YouTube yaz yorumlara. Nereden başlayayım? Nasıl başlayayım? Yıldız biletini alayım mı? Ne açayım? Bonus yazıyor burada, bir şey gördüm. İlk doldurma ödülü ne? Doldurak içine.
Terbiyesizlik yapmazsan.
Aha yüz dokuz Bellingham veriyor. Nasıl? S C puanlarını satın al, özel bir ödül almak.
Kırmızı ama.
Kırmızı. Doğru.
Bak hemen oyunu öğrendim ha.
iki x tamamla kısmı. Lan öbür iki x'leri kaçırdım, alsaydım keşke. yirmi bin F C point operasyonu da olur. Tabi like atmana bağlı. O ayrı. Konular ligle alakalı değil. Tamam. Kırmızı dereceymiş baba. Bu bizi bozar. Tots yüz paketi var. Günlük deste bir var. Tolgacım senin şerefine yüz dokuz çıkarıyor musun? Henry'i çıkar. F C Mobile bitsin amına. Yani bir daha çekmeyin.
İnşallah çıkar abi. Hadi bismillah.
Hocam. Geliyor. Haydi bakalım.
Fransa'yı görürsek başladık.
Aha.
A ananı s- sol ya orta saha dedi, orada bozuştuk. Cherki. Tolisso geldi lan. Abi Fransa deyince bir an inandım biliyor musun?
Gay geldi.
Da Henry gelme ihtimali var mı ki?
Evet. Bak burada bak Tolga yüz beş yüz dokuz varmış bir tane bundan.
O şeyden alınmıyor mu etkinlik?
yüz bir yüz dokuz sınırsız varmış. Satılabilir öğe var mı? Bu çok önemli bak. Tolga sınır teklif. Bak bu yüz bir yüz dokuz, yüz yüz dokuz, yüz yüz dokuz. Bu paketlerin en mantıklıları hangisi acaba?
yüz yüz dokuz var üç yüz elliye, yüz bir yüz dokuz var yedi yirmi.
iki bine ne veriyormuş? Tolga yüz beş yüz dokuz bir tane kesin veriyormuş da doksan beş yüz dokuzdan ne çıkar bilmiyorum.
Abi iki tane veriyor ama. İki tane diye gördüm.
Vallahi aa iki tane yüz beş yüz dokuz veriyor.
Yanına bak, doksan beş yüz dokuz da üç tane yani doksan beşten en, en az yüz verir.
doksan beş yüz dokuzdan bir tane oradan veriyor. üç tane oradan dört tane vermiş oluyor.
yetmiş altı doksan beş yüz dokuz bonus olarak da var. dört tane falan veriyor herhalde.
Aynen. Bayağı veriyor. Oğlum çok güzel S C Point'le Tots açabiliriz ha. Ama satılabilir. Ya satılabilir oynamak istemiyorum da şimdi. Satılabilir yüksek oyuncu bulsak para kasarız mesela. Anladın mı?
Hmm. yüz yüz dokuz var. yüz iki yüz dokuz oyuncu var.
Bu da doksan beş yüz dokuzmuş. Şundan aslında gerek yok onun. Yüksek oyuncu çok kötü olur. Babacım alınabilir. yüz üç yüz dokuz burada satılamazlarmış. F C Points de alabiliyormuşuz. yüz altı Maicon. Ne? Kırmızıda yüz altı. O bozar bizi. Burada bunu alırsak satın alma limiti hoş geldin paketi yüz dört yüz dokuz bir tane veriyormuş. Bunu da alırsak ne veriyormuş? yüz beş yüz dokuz veriyormuş. Bunu da verirsek Mascherano ücretsizmiş. E yüz dört yüz yedi. Olmaz. Oğlum ama çok iyi paketler var ha. Tolga.
Bir açılır gibi. Bilmiyorum abi tam. Çok güzel göstermişler ipneler yani bir şey çıkar gibi göstermiş.
İyi, iyi. Vallahi yani çok vardı.
Hadi şey yok mu burada PES'te şey oluyoruz ödeme ekranına gidip geliyorduk, yapmıyor musun?
Kanka <laughs> yoktur. İnceliyoruz bugün. Yanlış bir şeylere harcamak istemiyorum.
Ha, ne bileyim alışmışım abi PES'te kusura bakma.
Satılabilir gelir mi lan dört bin vursam Tolga?
Dur abi şimdi yanlış alırız.
Bir tane limit var.
Bence kalsın.
Bir tane.
Ama dört bin FIFA elmas mı?
FIFA point. Şey elmas elmas.
Ya ver elmas ya, canın sağ olsun, ver ver. İçinde kalmasın.
Abi düşünsene Henry kaç para?
Bizim oralarda bir söz var.
yedi milyar Tolga.
Bizim oralarda bir söz var abi. Erkek çocukların içinde kalmasın. Açsın ne yapıyorsa yapsın. Ama abi. <chuckles> Remzi abi. yedi milyar Henry nerede? Ben göremedim de topu açtın mı sen?
Vlahovic çıkardık. Allah kahretmesin ya. Hocam bu F C Mobile piç piç ne oldu bunlara? Bu da yeni gelmiş Tolga.
Hip hop gem. Aa Bellingham.
Yok hip hop vardı bunda, hip hop. Yok yok ben biliyorum bunu, vardı vardı.
Yapmışsın abi sen bunu zaten.
Baba Tots'tan oynayacağım. Tots'u mecbur oynayacağım. Yıldız biletini falan alırız. Bir sonraki videolar çok daha dolu geçer. Siz bana yol gösterin. Ama şuradan bir tane açasım var ya Tolga.
Ya aç hadi aç hadi.
Bir tane bir şey alasım var.
Hangisini alalım? Dur bakayım.
Allah aşkına şunu alak mı, şunu yatırıp?
Soldaki iki bin olan mı bu?
bin.
Soldaki ne?
Bu iki bin.
Şimdi bin verip böyle güzel haşmetli bir paket mi? bin verip onu almak mı tek oyuncu mu? Hangisi? Bence bu.
iki bin mi verek diyor.
Abi şimdi sen de bunu alırsın yani.
iki bin kaç para yapıyor? bin bin.
Kaç?
beş yüz lira yapıyor Tolga.
Tamam ya beş yüz bas ya.
Yok binde dur şöyle. Hocam o iki binliği bir kere vuracağız, ondan sonra gideceğiz. Allah da bizi kahretmesin. Oynat bakalım. Tolga.
Efendim.
Hazır mısın?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bir Henry falan. Yani Bastian Henry ikisini bir çıkarsak.
İki tane yüz beş yüz dokuz. Bir tane doksan beş yüz dokuz. Bir, dört tane doksan beş yüz dokuz var.
Bismillah hadi lan. Güzel bir şeylerden daya abi bize.
Ne olur Rabbim be. Ne olur be. Bir şov be. Çok büyük tots paketi açıyoruz.
Bu ne lan? Bergkamp doksan beş.
Geliyor, yükseliyor. Flamingo. Araujo.
doksan beşe geçmemiz lazım ama.
Lokonga. Tüker.
Süper.
Düştük oğlum, senin ağzına tüküreyim ben.
<chuckles> Tamam doksan beşe gel. Abi, oğlum biz niye düşüyoruz?
Zidane. Berbatov. Gerrard. Yok, ikinci pakette o. Bu ilk paket. Marquez.
He.
Ben taktik yapıyorum şu an gizli gizli. Francescoli. Lam.
Abi taktiği seveyim düşüyor genler.
Morientes, bir şey olmaz. Hatta yirmi beş tane daha kaldı. Dur tümünü açayım. Oyunculara bak be.
Uf, kalite, kalite.
Lan bunlar hepsi takasla veririz. Hazır mısın Tolga?
Aynen öyle takas. Bunlar şimdi bir tane mi veriyor abi?
Kanka yüz beş yüz dokuz veriyor. İki tane yüz beş yüz dokuz satılamaz. Bir kere de belki yüz dokuz satılabilir.
Allah'ım. Hadi, hadi. Taktiğin var mı abi FIFA'da?
İlk Tots paketinden şov yapıyor muyuz Tolga?
Yapıyoruz abi. Henry'i aldık kaçtık.
Her ne mi diyorsun? Ben de aklıma Thuram geldi.
Henry Fransa'yı görürsek.
Haydi lütfen.
Fransa'yı görürsek sevinelim. Hadi lan.
Haydi.
Abi çok kötü geldi bu ne? Bu Şevçenko.
Şevçenko geliyor. Şevçenko geliyor.
Şevçenko. Aha!
Şevçenko geliyor. Oley. Forvetim yoktu.
E kanka biz şimdi FIFA'da bunu dört mi? E, pardon. Bunlar kim lan?
Oğlum çok güzel.
Mandanda verdi.
Mandanda keşke yüz dokuzluk da çıkabilirdi. yüz sekizlik çıkabilir. Ama olsun şey.
Şöyle bir şey oldu. Şevçenko'yu ödül etkinliğinden almayacağız. üç yüz puan cebimizde kaldı.
yüz on yedi hızı var. Benim bir de forvetim kötüydü dayı. Bak şimdi. Bak şimdi sana şovu göstereyim.
Ginola'ya sövüyordun helal Ginola'yı.
Bu kırmızı da değiştir. Abim gelsin bakayım. Şimdi bu abime biraz basak bakayım. Derece yükselt. Bak şimdi ben bunu az bir yüz dokuz, yüz sekize yüz dokuza çıkarıyorum. Daha iyisi çıkabilirdi. Daha iyisi çıkabilirdi Tolga.
yüz sekiz gelse ben boz-, bozmazdı bu arada.
Evet. Lan bir tane daha Mascherano yok mu ya? yüz on yapak ya. Bir tane daha Mascherano bulabilir miyiz Tolga?
Var mıdır?
Takas.
Yerlerde takaslı makaslı. Çok oyuncu verdi. Bir takası çıkartırız gibi ya.
Dur lan Butra'yı falan satma. Uzaklaştır. Tamam buradan alırım. Satılamazlara gel. Tamam mı? Evans sen git. Evans sen git. Senden işim yok benim. Yetmedi mi lan? dört tane. Tamam. İlk Tots oyuncum yüz on. yüz on Shevchenko. Hocam beceri puanlarını fullleyelim. Şut, pas, maharet. Mahareti fullleyince ne oluyor? Top kontrolü, şut gücü, pozisyon alma, çeviklik artı on. Biticilik. Oğlum biticiye gerek yok ya. Buna maharete vurayım mı lan?
Şimdi maharet ne veriyor?
Kanka dinamik depar veriyor buna herhalde ya. Yani bizim anlayacağımız dilden.
Kontrol, top. Oğlum şu kontrol güzelmiş ha. Maharete bassak artı on şut gücü falan mı veriyordu?
Evet, hangileri daha mantıklı? Ya yüzükler vermediğin değil, ben önemi yok yüzüklerin benim için. Maharet mi mantıklı bunda, şut mu? Burada ne? Bitiricilik, şut gücü, uzaktan şut gücü beş veriyor. Burada maharette. E gerçi yok şurada. Kafa vuruşu, bitirici, şut gücü, pozisyon mu, uzaktan şut, voley. Abi maharet, top kontrol, top kontrol, üstüne şut gücü, pozisyon mu, çeviklik. O zaman top basıyorum ya. Lan chat'tekiler konuşsanıza. Herkes maharet demiş, tamam.
Maharet ver maharet. Maharet ne veriyor? Dribling'ini mi geliştiriyor? Ben bir tane konta mı vereydim?
Tamam, kontayı niye fullleyemiyoruz şu an?
Bitti çünkü.
Ama bunda bir tane olması lazımdı.
Fırlayıp
Ha, buna verildi mi şimdi?
mahareti fullledik.
Kontrası açıldı mı bunun şimdi?
Kontrayı açtık evet.
Bilmiyorum ki oğlum.
Kontra açık abi şu an. Orada basılma gösteriyor da beceri puanımız yok.
Bir derece daha basman lazım. Basamam kardeşim, oyuncum yok. Antrenman, otomatik seç. Lan doğru oyuncu var mı sonra patlamayak Tolga.
Bak abi.
Masyona falan vermiş olmayak. Tamam doğru. Buyur yüz kırk dokuz hız. Buyur. Bak abi yüz kırk dokuz hız. yüz kırk iki şut. yüz iki pas. yüz otuz dokuz dribbling, yüz on üç fizik. Ben başka bir şey demiyorum abi.
Şevçenko baba be.
Shevchenko. Bak tarihin en iyisi oldu. Forvet de lazımdı. on numara iş oldu abi. Daha iyisi çıkabilirdi ama yapacak bir şey yok. İlk T O S oyuncumuzu aldık. Vatan millet hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah Allah. Hem de yüz on.
Tamam. Ee, hocam bundan sonra nasıl ilerleyeyim söyleyin. Yorumlara yazın. Yıldız bileti malak etkinliği mi yapak, paket mi açak, bir şeyler yapak. Like atmayı da unutmayın. Like atın ki şevke gelelim. Like atın ki para kazanıp para yatıralım. Yani şu an ilk iki ay mantığım şu. Bu oyundan zarar edip sadece kitleyi mutlu etmek. iki aydan sonra para kazanmak istiyorum. Ama böyle giderse herhalde ilk altı ay kitleyi mutlu edeceğiz <laughs> gibime geliyor. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.